Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin bugünkü konusu İbadetlerde ihlas ve samimiyet. Sohbetime başlamadan önce her iki kavramı açıklamak istiyorum. İbadet, bizi yoktan var eden, bize sayısız nimetler bahşeden, Allah'ı tazim amacıyla yapılan kulluk görevimizdir. Nitekim Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu mahlukların içerisinde eşref-i mahluk olarak bize hitap etmiştir. Bizi yeryüzünde halife seçmiştir. Zerreden tutun güneşe kadar hepsini bize musahhar eylemiştir. Emrimize vermiştir. Buna karşılık olarak bize bazı sorumluluklar vermiştir. İşte biz buna ibadet diyoruz. Nitekim ifade ettiğimiz gibi ibadet nimetlerin sayısızca verilen nimetlerin karşılığını vermektir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insâne lezalumun keffâr. O size istediğiniz her şeyden verdi. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu bize istediğimiz her şeyden verdi. İnsanoğluna bakıyorsunuz, karada, denizde, havada, bütün varlıklar onun emri altında. Bundan dolayı Yüce Rabbimiz ne kadar fiziki yapımızda aciz olduğumuzu bildirmektedir.
Ve atâkum min kulli mâ sa'eltumuh. O size istediğiniz her şeyden verdi. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Şayet Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız bitiremezsiniz. İnnel insane lezalumun keffar. Gerçekten insan çok zalim ve çok nankördür. Rabbimizin bizlere verdiği sayısız nimetler karşısında ubudiyetimizi bildirmemiz gerekir. İbadet, Allah'a karşı gösterilen saygı ve hürmetin en yüksek derecesini ifade eder. Kısacasıyla ibadet, Allah'ın emirlerine riayet, yasaklarından sakınmaktır. İbadetin özü ise ihlastır. Kavram olarak ihlasa baktığımız zaman, ihlas sözlükte saf, katışıksız, arı ve duru gibi anlamlarıyla öne çıkar. İhlas kavramı bazı ayet-i kerimelerde muhlisine lehu'd-din. Örneğin Araf suresinin yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesi, Yunus suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesi ve Mü'min suresinin on dört ve altmış beşinci ayet-i kerimeleri muhlisine lehu'd-din, yani dini yalnızca Allah'a has kılmak şeklinde ifade edilmiştir. Bir mümin eğer ibadetini saf ve duru şekilde yaşamak istiyorsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmazsa olmaz örneklerdendir. Çünkü bizlere samimiyeti, ihlası öğreten Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme hitap ederken şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakk fe'budillaha muhlisine lehu'd-din. Şüphesiz biz sana kitabı hak olarak indirdik. Zümer suresinin ikinci ayet-i kerimesi, Yüce Rabbimiz Peygamberimize hitaben şüphesiz biz kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak, yani ihlas ile kulluk et. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrün boyunca bütün insanlara ibadetiyle, samimiyetiyle, ihlasıyla yalnızca Müslümanlara değil, bütün insanlara örnek olmuştur. Çünkü o bütün insanlara göre gönderilen son peygamber ve son elçidir.
Bakınız, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamberimizi örnek almak için yine Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun Allah'a kavuşmak dileyenlere, ahirete kavuşmak dileyenlere, Allah'ı çokça zikretmek isteyenler için Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de güzel örnekler vardır. İşte en belirgin örneği peygamber olduğu halde, ismet sıfatını taşıdığı halde, Allahu Teala Celle Celaluhu makamı Mahmud ile onu müjdelediği halde yine samimiyetle Rabbine kulluğunu ifa etmiştir. Onun için bizler ne yapacağız? İbadetlerimizde yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek ona ibadet edeceğiz. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnna Allaha la yakbelu minel ameli illa ma kana lehu halisen ve butigiye biha vechuhu. Allah ancak samimiyetle sadece kendisi için ve rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Demek ki her şeyimiz Allah rızası için olacak. Allah namına yapacağız. Allah namına alacağız. Allah namına kulluğumuzu ifade edeceğiz. Ayetin buyurduğu gibi وَعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ayet-i kerimeyi kendimize düstur edeceğiz. Ölüm sana gelinceye kadar hakkıyla Rabbine kulluğunu ifa et ayet-i kerime tabi olacağız. Yalnızca Allah'a dost edineceğiz. Bakın, Peygamberimizin sohbetinde yetişen sahabe-i kiramın ihlasına baktığımız zaman keyfiyetçe az oldukları halde bütün aleme örnek oldular. on beş asırdır aynen o samimiyeti onlardan alıyoruz. Sahabenin Kur'an'a karşı samimiyeti, Peygamberimize karşı samimiyeti açık bir şekilde on beş asırdır günümüze kadar gelmektedir. Bakın, Peygamberimizin sohbetinde sahabe-i kiram dururken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eddinun nasiha. Din samimiyettir. Buyurduğunda o sahabe, sahabe-i kiramlar Ya Resulallah kulna limen, Din samimiyet buyurdunuz. Kime karşı samimiyettir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu şekilde hadisin devamını bildirdi. Lillahi, Allah'a karşı. Yani Allah'a karşı sorumluluklarımız nelerdir? Ve li kitabihi, kitabına karşı, Kur'an'a karşı sorumluluklarımız nelerdir? Biz Kur'an-ı Kerim'e ne kadar samimiyiz? Ve li rasulihi, peygambere karşı ne kadar samimiyiz? Ve li eimmetil muslimin, Müslümanların idarecilerine ne kadar samimiyiz? Ve ammetihim, bütün Müslümanlara karşı ne kadar samimiyiz? Gerçekten muhterem kardeşlerim, kendimizi sınamamız gerekir. Teşbihte hata olmasın, şöyle ne kadar acaba Allah'ın huzurunda salih insanlarız? Rabbimizin kitabına, Rabbimizin Resulüne, insanlara, Müslümanlara ne kadar samimiyiz? Kendimizi tahlil etmemiz gerekir. Bakınız, Hazreti Ali radıyallahu anh namaza kalkmadan önce abdest aldığı zaman rengi sararmış. Acaba neden? E çünkü kendisi buyurur. Birazdan Rabbimin bana belirlediği randevuya gideceğim. Acaba beni kendi huzurunda kabul edecek midir? İhsanı yaşamak. İhlas, ihsandır. El-ihsanu en ta'buda rabbeke keenneke tarah. Fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. İbadette ihsanı yaşamaktır. Peygamberimizin buyurduğu gibi ihsan Rabbini görürcesine ona kulluğunu ifa etmektir. Sen onu görmesen de o seni görür. Bakın, her gün beş vakit namaz kılıyoruz. İbadetlerin özü olan namazın içerisinde beş vakit toplam olarak sadece farz namazlarda on yedi defa İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in İhdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin ayet-i kerimesini okuyoruz. Sadece kulluğumuzu Yüce Rabbimizin kulu olduğunu itirafında bulunuyoruz. Yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım diliyoruz diyoruz. Ve ondan sonra meramımızı istiyoruz. İhdina sıratel mustakim. Bizi doğru yola ilet.
Muhterem kardeşlerim, işte ihlas samimiyettir. İhlas gerçekten Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Bundan dolayı yaptığımız ameller hepsi Rabbimizin rızasını kazanacak şekilde yapmamız gerekir. Eğer o razı olsa cennetiyle bizi müjdeleyecektir. Hem dünyada hem ahirette mutlu olacağız. Samimiyet bütün Müslümanların namazdaki safta bir namazdaki saf gibi bir bütün olmaları gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas hakkında yine şu müjdeyi vermiştir. Men faraka dünya alel ihlasi lillahi vahdeh ve ibadetih la şerike leh ve ikamis salati ve itaiz zekati mat vallahu anhu rad. Kim hiçbir ortağı olmayan tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek dünyadan ayrılırsa Allah kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur. Müjdesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her namaz sonlarında şu duada bulunurdu. Allahümme Rabbena ve Rabbe kulli şey ic'alni muhlisen leke ve ehli fi kulli sa'ah fi dünya vel ahireh ya zel celali vel ikram. Allah'ım, ey Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl. Ey yüceler ve ikram sahibi. Rabbim bizleri samimi ve ihlaslı olan kullarından eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kalın sağlıcakla.